Merhaba değerli takipçiler. Kaynağını bilmediğim şekildeki soruya mevcut uzunluk ve açı verileriyle yorum yapmaya çalışacağım. Bilinen açı yok. Açılar alfa cinsinden verilmiş. AB ile DC birbirine eşit verilmiş. Çizimlerimi yapıp sonra detaylandıracağım. Çözüm inşasını yazmaya çalışacağım. İlk iş olarak AB doğru parçasını B tarafından dış bölgeye uzatarak dış bölgede taban açıları 2 alfa olan bir ikizkenar üçgen kurmak istiyorum. Amacımız özel üçgenlere girebilmek. Şuradaki açıya 2 alfa dedim. Tepe açısına da şurada 2 alfa demiş oldum. Burada artık eş doğru parçaları oluştu. BD ile artık şöyle bir isim verelim. K diyelim. BD ile BK eşit oldu. Peki bu kez de ABC üçgeninin eşini çizmek istiyorum. Çünkü AB tabanı ile DC eşit verildiğinden dolayı işte bu üçgenin eşini tekrar şurada inşa etmek istiyorum. Taslak bir çizimdir bu. Yaptığım işe bakalım şimdi. İsimlendirecek olursak şuraya da L demiş olsaydık yaptığımız iş birinci iş olarak şunu yaptık. BDK eş ikizkenar üçgenini kurduk. İkinci iş olarak ABK ABC üçgenine eş olan CDL üçgenini çizdik. Burada kenarları renklendireceğim. O halde B açısı 4 alfaydı. O halde D açısı 4 alfa olacak. Şurası yine 4 alfa olmuştur. Peki C açısı alfaydı. Dolayısıyla L açısı şurası da alfa olmuştur. Onu şuraya dış bölgeye yazabilirim. Kimlerin işte daha eş olduğunu falan göremiyoruz. Peki buradan artık köşesi D olan üçgenlerde açı dağılımına girmemiz halinde neler yapabiliriz? Onları yazmaya çalışalım. Öncelikle ABC üçgeninde şu DAC açısını yazmaya çalışsaydık ne yazabilirdik? Orası işte alfa cinsinden yazıldığında iç bölgede işte 5 alfa, 1 alfa, 90 artı 4 alfa var. Buraya düşen açı miktarı artık şu olacaktır. 90 eksi 4 alfa olacaktır. İç bölgedeki DAC açısını alfa böyle yazabiliriz. 90 eksi 4 alfa diye yazabiliriz. Peki ADC üçgeninde 90 eksi 4 alfa ile alfanın toplamını şu dışa yazarsak burası da 90 eksi 3 alfa diye yazılabilir. Ve yine ADC üçgeninde normal iç açılar toplamından ADL açısını yazmaya çalışırsak alfa cinsinden orası da işte 90 eksi alfa gelecektir. Çünkü içeride 2 90 180 yapar. 5 alfalar toplamı 0 yapar. Peki burada biz şunu gördük şimdi.
Kurduğumuz üçgenler arasında BDK üçgenini kurmakla biz ADK üçgenine baktığımızda ADK üçgeninde işte A'da 90 eksi alfa var. D'de de 90 eksi 3 alfa ile 2 alfa toplam 90 eksi alfa var. ADK üçgeninde artık kim kime eşit olmuştur? AK ile KD eşit olmuştur. Bu da bir ikizkenar üçgen gelmiştir. Peki biz ABC üçgeni ile CDL üçgenlerini eş çizmiştik. O zaman eş kenarları şimdi sembolize etmeye çalışıyorum. 4 alfa karşısındaki şu kenar LC kenarı, diğerinde de 4 alfa karşısındaki kenar, bunlar eş kenarlar idi. Dolayısıyla burada KD ile DL'yi karşılaştıracak olursak bunlar ne kadar olur? Ona bakalım şimdi. DL doğru parçasının uzunluğu, şuraya yazmaya çalışıyorum. DL doğru parçasının uzunluğunu biz BC'ye eşit olarak aldık. Çizimden, eşlikten geldi bu. Yani DL ile BC eşit idi. Peki AK ile de KD eşit. Onu biliyoruz. AK ile de KD eşit. Dolayısıyla bu kenarları harflendirmiş olsaydım, tabana mesela C birim demiş olsaydım, devamına K birim demiş olsaydım, şuralar C artı K, C artı K olurdu. Kısacası KD doğru parçası da C artı K olurdu. Ve yine şuradaki DL de C artı K olurdu. Demek ki biz artık DL ile BC'yi eşit biliyoruz. Buna KD'yi de eşit yazabiliyoruz. Peki KD'yi de eşit yazmakla artık renkli olarak başka bir renkle bu kez L'yi K'ya birleştirerek orada da özel üçgen kurabiliriz. L'yi K'ya birleştirerek KDL üçgenine bakalım şimdi. Burada neler görebiliriz? Peki D'deki açı dağılımına baktığımızda, şuradaki açı dağılımına baktığımızda 180, 90'ların toplamı 180 yapar. Alfalar toplamına baktığımız zaman eksi 4 alfa, 2 alfa toplandığı zaman 180 eksi 2 alfa yapar. Demek ki iç açılar dağılımından şuralara gelmesi gereken açı alfa olmalıymış. Peki biz AKD üçgeninin adak üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. Demek ki çizdiğimiz KL doğru parçası adak üçgeninde artık açı ortay olmuştur. Çünkü tepe açısını biz 2 alfa biliyoruz. Demek ki kırmızı ile çizilen KL doğru parçası adak üçgeninde artık 2 alfayı alfa alfa diye parçalamıştır ki bu da simetri eksenidir. Peki bunun simetri ekseni olması artık şu anlama gelir.
L noktasının artık D köşesine olan uzaklığıyla A'ya olan uzaklığı eşit olacaktır. L'yi A'ya birleştirerek onu siyahla modellemeye çalışayım. L'yi A'ya birleştirerek orada tekrar biz ikizkenar üçgen kurmuş ve görmüş oluyoruz. DL doğru parçasını parametrik olarak C artı K yazmıştık. O halde burası da C artı K birim olacaktır. Demek ki biz <clears throat> şunu görmüş oluyoruz. ALDK'nın işte bir eşkenar dörtgen olduğunu görmüş oluyoruz. Peki buradaki açı dağılımına devam edecek olursak ALD üçgeninde ikizkenar bir üçgendir. Peki tabanlarda 90 eksi alfa olacağına göre demek ki şuraya düşen açı miktarı 3 alfadır. Dolayısıyla şuradaki açı da artık tepe açısı da 2 alfanın dağılımı alfa alfa şeklinde gelecektir. Peki buradan neler görebiliyoruz? Şimdi ona bakalım. Boyadığım üçgeni ön plana çıkartmaya çalışayım şöyle. Onu açık yeşille boyamak istiyorum. Şimdi değerli takipçiler, şu dörtgene dikkat çekmek istiyorum. Bunu özellikle boyuyorum. Bu dörtgene dikkat çekelim şimdi. Bu dörtgene baktığımızda neler görüyoruz? ADL üçgeninin, şuraya yazmaya çalışıyorum. ADL üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu, ADL üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu ve L'de de tepe açısının 2 alfa olduğunu görüyoruz. Şurada 2 alfa var. Peki bu 2 alfanın görmüş olduğu AD'yi bir de 1 alfa görüyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. 2 alfalık tepe açısı AD'yi görüyor iken yine alfa açısı da AD'yi görüyor. Kısacası burada 2 alfa dediğimiz ikizkenar üçgendeki merkez açı artık tepe açı merkez açı olmuştur. Şu da C'deki açı da çember açı olmuştur. Demem o ki artık buradan L, A, D, C bu bir merkezil dörtgen olmuştur. Peki bu merkezil dörtgende kim merkezdir? Merkez artık L'dir. Yarıçap ne kadardır? Dilimizde anlamayan için. Yarıçap artık AL olmuştur. Yani AL uzunluğu C artı K yarıçap olmuştur. Dilimizden anlamayanlar için bu çemberi de taslak olarak çizmeye çalışayım. L merkezli yarıçapı da C artı K olan bir çemberi taslak olarak çizmeye çalışıyorum. L'yi merkez alarak L merkezli bir çember çizdiğimizde bu çemberi giydirmeye çalışayım. Birazcık çizim hatalarım olabilir.
Evet. Artık bu çember LADC dörtgeninde L'nin merkez olduğu, ADC noktalarında çembersel olduğunu gösteren çember oldu. Peki bu çemberdeki artık uzunluk ve açı bilgilerinden neler görebiliriz? Buradaki uzunluk ve açı bilgilerinden şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Artık delice üçgeni de çemberdeki uzunluk bağıntılarından dolayı şuraya yazmaya çalışıyorum. Delice üçgeninde artık DL yarıçap olmuştur ama LC de yarıçap olmuştur. Bu da yarıçap olmuştur. Devam ki artık bu delice üçgeni taban açıları 4 alfa olan bir ikizkenar üçgendir. Demek ki şuraya düşen ACL'ye düşen açı miktarı 3 alfadır. Bu delice üçgenindeki iç açılar toplamına baktığımızda tabanlarda 4'ler var. 8 alfa yapar. Tepede 1 alfa var. Demek ki 9 alfayı biz 9 çarpı 20 biliyoruz. Buradan alfanın değerinde alfa açısında 20 derece olarak bilmiş bulmuş oluyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Tabii sizler de başka çözümler kurabilirsiniz. Şuradaki fazlalığı, çemberin fazlalığını silmeye çalışıyorum. Güzel bir çözüm oldu diye düşünüyorum. Başarılar değerli izleyenler, gençler hepinize.